Merhaba, bugün e, negatif inanç kalıplarını nasıl dönüştüreceğiz onunla ilgili konuşacağız hep birlikte. E, beyninizde var olan negatif inanç kalıplarını dönüştürmenin ilk adımı kendinizde neyin var olduğunu itiraf etmektir. Farkında olmadığınız hiçbir duyguyu dönüştüremezsiniz. Öncelikle bu farkındalığı kazanmamız gerekiyor. Yaptığım yüzlerce birebir seans ve çalışmalarda ve eğitimlerde ve seminerlerde şunu fark ettim. yüzde doksanımızda beş temel negatif duygu kayıtlı. Bunlar değersizlik, yetersizlik, kendini sevmeme, güvensizlik, onaylanmama ve kendini kabul etmeme. Şimdi bu duyguları biraz açalım ve böylece sizde olup olmadığını daha net bir şekilde idrak edebilirsiniz. Birincisi değersizlik duygusu. Eğer değersizlik duygusu sizde kayıtlıysa genellikle değer görmek adına farklı şekillerde kendimizi ifade etmeye çalışırız. Mesleğimiz üzerinden değer görmek istersiniz, yaptığınız işi öne çıkararak insanların saygısını kazanmayı beklersiniz. Paranızı, sahip olduğunuz mal varlığınızı ya da statünüzü kullanarak değer kazanmaya çalışırsınız. Arabanız ya da eviniz gibi sahip olduklarınızı sergileyerek insanların size daha fazla önem vermesini beklersiniz. Değersizlik hisseden kişi kendini feda etme eğilimindedir. Bu çoğu zaman e, övündüğümüz fedakarlık duygusu şeklinde ortaya çıkar. Aslında bu feda artı karlılık ilişkisidir. Kendimizi feda ederiz ki karşı taraftan takdir, sevgi ya da ilgi alalım. Örneğin e, hayır demem, demeniz gereken bir yerde evet diyorsanız karşınızdaki kişi üzülmesin ya da sizi terk etmesin diye bunu yapıyorsunuzdur. İnsanların e, sizi değerli bulmasını sağlamak için fazladan çaba sarf ediyorsanız, zamanınızı ve enerjinizi başkalarına harcıyorsanız bu değersizlik duygusunun bir yansımasıdır. Bir başka örnek vermek gerekirse, evinize misafir geldiğinde kahvaltı hazırlarken büyük bir özen gösterirsiniz. En güzel tabaklar, özenli bir masa düzeni. Peki kendiniz için kahvaltı hazırlarken aynı özeni gösteriyor musunuz? Misafire gösterdiğiniz özeni kendinize göstermiyorsanız bu da kendinize yeterince değer vermediğinizi gösterir. Evet, değersizlik duygusu günlük yaşamda küçük görünen ama etkili alışkanlıklarla kendini gösterir. Evinizde kimse görmüyor diye özensiz giyiniyor ama dışarı çıkarken kendinizi özen gösteriyorsanız bu da buna bir işarettir. Değerli hissetmek için başkalarının onayına ihtiyaç duymak değersizlik duygusunun en temel duygusudur. İki, yetersizlik duygusu.
Yetersizlik duygusu genellikle yeni bir fikir ya da proje aklınıza geldiğinde ortaya çıkar. Hemen ardından zihniniz şöyle seslenir. Ya başarısız olursam, ya insanlar dalga geçerse, ya eleştirilirsem. Bu sesler e, sizi harekete geçmeden kendini duyuruyorsa yetersizlik duygusuyla karşı karşıyasınız demektir. Kendinizi sürekli başkalarıyla kıyaslıyorsanız, özellikle sizden daha başarılı gördüğünüz kişilerle, bu da yetersizlik duygusunun bir yansımasıdır. Kıskançlık, hayal kırıklığı, öfke ve nefret gibi duygular da yetersizlik hissinden kaynaklanır. Rekabet duygusu tetiklenir ve bu sizi bencilliğe kadar götürebilir. Bencillik derken bencillik ve ben duygusu arasındaki farkı da anlamamız burada gerçekten çok önemlidir. Bencillik kendi istedikleriniz doğrultusunda başkalarını yönlendirmeye çalışmaktır. Ama ben duygusu ise kendi isteklerinizin farkında olarak hareket etmektir. Bir arkadaşınız size kahve içme, sizi kahve içmeye davet ettiğinde kahve sevmiyorsanız ama sırf onu kırmamak için içiyorsanız bu da yetersizlik duygusundan gelir. Ancak ben kahve içmiyorum, çok teşekkür ederim, çay da tercih ediyorum demek ben duygusunun bir göstergesidir. Üçüncü olarak kendini sevmeme duygusu. Geçmişinizi sürekli zihninizde dönüştürüp duruyor, yaşadıklarınızı kabullenemiyorsanız bu kendinizi sevmediğinizi gösterir. Bedeninizi sevmiyorsanız, kendinizle ilgili sürekli bir memnuniyetsizlik içerisindeyseniz bu da sevgisizlikten kaynaklanır. Kendini seven bir insan yaşadığı her şeyi olduğu gibi kabul eder. Hatalarını bile birer deneyim olarak görür ve bunlardan ders çıkararak öğrenir. Dördüncüsü güvensizlik duygusu. Kendinize, e, hayata, insanlara güvenmiyorsanız sürekli bir endişe, kaygı, korku halinde yaşarsınız. Güvensizlik etrafınıza görünmez duvarlar örmenize ve hayatınızdaki akışı engellemenize neden olur. Sürekli negatif e, olaylar yaşar, engellerle karşılaşırsınız. Güvensizlik duygusunu dönüştürmek hayatınızdaki bu engelleri kaldırır. Evet, beşinci duygumuz onaylanmama ve kendini kabul etmeme duygusu. Çocukluk dönemimizde sizi onaylayan, takdir eden ebeveynleriniz olmadıysa bu durum onaylanmama duygusunu geliştirir.
Evet, insanların sizi fark etmesi ve onaylaması için yoğun bir çaba sarf edersiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanır, farklı maskeler takarak kabul görmeye çalışırsınız. Okul çağında bir gruba dahil olmak için onların davranışlarını taklit etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu duygular hayatınızın her alanında sizi etkiler. Fakat bu beş temel duyguyu dönüştürdüğünüzde ne mi olur? Evet, duygularınızı dönüştürdüğünüzde neler olur şimdi hep birlikte bakalım. Değerli hissettiğinizde etrafınıza bu frekansları yayar ve size değer veren insanlar ve olaylar hayatınıza çekilir. Yeterli hissettiğinizde başarı ve takdir dolu projeler karşınıza çıkar. Kendinizi sevdiğinizde sevgi dolu ilişkiler kurarsınız. Güvende hissettiğinizde hayatınıza güvenilir insanlar ve olaylar artar ve artarak akarlar size doğru. Kendinizi onayladığınızda başkalarının onayına ihtiyaç duymadan özgürce yaşarsınız. Evet, biraz aynalar ve yansımalardan bahsedelim. Hayatınızdaki insanlar ve yaşadığınız olaylar sizin aynanızdır. Etrafınızdaki insanlara ve olaylara bakarak hangi duyguların sizde aktif olduğunu keşfedebilirsiniz. Yaşadığınız her şey sizin bilinçaltınızdan yayılan frekans ve yansımadır. Duygularınızı dönüştürdüğünüzde hayatınızdaki aynalar da değişir. Kendinize yatırım yaparak ve bu farkındalıkla ilerleyerek daha mutlu ve huzurlu bir yaşamın kapılarını aralayabilirsiniz. Bu dönüşüm sürecini uyguladığınızda hayatınızdaki değişimlerin farkına varırsınız ve kendi gücünüzü keşfedersiniz. Unutmayın, bilgi tek başına yeterli değildir. Uygulamak dönüşümün anahtarıdır. Bundan daha iyi nasıl olur?